Sevgili Yasemin Yıldız kardeşimi yıllar önce televizyon programımda ağırladığımda bu türküsü popüler bile değildi. Ben bundan çok sene önce bahsediyorum. Tabii. Sen Gülüm idin.
Hmm.
Şarkının adı da Sen Gülüm İdun'du zaten. Sen Yarim İdun değildi.
Evet.
Ne zaman Özcan Deniz'le Fahriye Evcen bu e, filmi...
Değil.
Aslında Sen Yarim İdun değildi Uğur şarkının adı. Sen Gülüm İdin'du. Yani çok iyi hatırlıyorum.
Si'den mi Re'den mi? Karar verin.
Sen yarim idun. Si oluyor herhalde anladığım kadarıyla.
Tamam.
Direkt Si'ye girdik.
Sen yarim idun, sevdiğim idun. Söz vermiştik ölümüne, sen benim idun. Alnımıza yazıldı yar bu kara yazı. Söz vermiştik tutamadık yar sözümüzü. Dilerim ki beni hiç unutmayasın. Ölene kadar, ölene dek yarim kalasın. Unutamam artık seni, hep seviyorum. Senin için, senin için yar öleyim. Unutamam asla seni, hep seviyorum. Senin için, senin için yar öleyim. Sen yarim idin, sevdiğim idin. Söz vermiştik ölümüne, sen benim idin. Alnımıza yazıldı bak bu kara yazı. Ne yapalım tutamadık yar sözümüzü.